Bütün dünyada gıda krizi yaşanıyor. Dolayısıyla bütün arazinin, tarımsal alanların ekilip biçilmesi adına biz bir seferberlik başlattık. Dolayısıyla Elbistan Belediyesi olarak bu sene yaklaşık 330 dönüm tarım arazisini kazandırmış olduk. Siyez buğdayı ekiyoruz ve buradan elde etmiş olduğumuz tarımsal ürünleri de halk ekmekte değerlendireceğiz. Boş alanları öncelikle iş makinesiyle tarıma kazandırıp ekimini gerçekleştiriyoruz. Oradan elde etmiş olduğumuz ürünü de vatandaşımıza ekonomik, bazen de ücretsiz ekmek olarak sunmuş oluyoruz. Dolayısıyla bu hizmetin daha da genişleyerek devam etmesi adına biz buradan çiftçilerimize de çağrıda bulunuyoruz. Onların ekilmeyen arazilerine her türlü ekipman, teknik destek vermeye ya da tohum desteği vermeye hazırız. Hükümetimizin almış olduğu tedbirlerin özellikle sahada hayata geçirilmesi anlamında yerel idare olarak biz büyük bir çaba sarf edeceğiz.
Buradaki arazilerimiz yıllardır boş, bataklık, çayır, kullanılmaz bir vaziyetteydi. Belediye başkanımızın idarecisiyle iş makinelerini, dozerleri falan hepsi geldi. Tarla vasfına soktu. Yani vatandaşımıza bir katkı sağlamak için buğdayını ekti. Şu an 1 milyondan ekmek veriyor. Bununla alakalı köylüm ve şahsım adına gayet herkes memnun.